Limon da koy yanına, şeker koyma.
Evet, Berat, bak Berat.
Ne istediler? Berat abi ne istediler?
Dört.
Geç.
Seri bir şekilde.
Mutluyuz, sevinçliyiz. Açıldı dükkanlarımız. Zorlanmaya başlamıştık aile olarak, iş yeri olarak, çalışanlarımız olarak hepimiz sıkıntı çekiyorduk. Yani açıldığı için çok sevinçliyiz. İnşallah herkes için iyi olur. Ülkemiz için, milletimiz için hayırlara vesile olur. Cumhurbaşkanımıza tekrar teşekkür ediyoruz. Ee, bizlerin sesine kulak verdiği için. İnşallah sağlıklı bir şekilde e, bu faaliyetler devam eder.
Bütün milletimize hayırlı olsun. Cumhurbaşkanımızın dediği gibi yerinde karar uygulamasıyla bu haftadan itibaren güzel gelişmeler oluyor. Bu gelişmeleri aynı şekilde kırmızı olan, riskli olan illerimizde de bekliyoruz. İnşallah orada da hazırlıklı olur. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak üstümüze düşen bu kararları esneten Cumhurbaşkanımıza karşı ve bütün millete karşı kendimizi daha çok korumak amacıyla biraz sosyal mesafeye dikkat ederek ilerleyen süreçleri daha güzel atlatmayı, yaza güzel bir güneş görmeyi nasip ediyoruz. Ee, Cumhurbaşkanımızın söylediği e, kararlar açısından yüzde elli doluluk. Biz normalde on iki masayla hizmet veriyorduk. Şu an beş masaya düştük. yüzde ellinin de altına düştük. Şu an yeterli havalardan dolayı. İnşallah ilerleyen dönemlerde bu oran da yükselir. Masa sayımız da yükselir. Halkımızı ağırlarız.
Sar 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 sar
Sıcak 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 sıcak.
Sar abi sar.
Dur, dur gelme bir dakika. Hadi dur.
Yazın yükseli gördüm. yirmi otuz sene sonra.
Evet. Abi.
Ben de oturayım müşteri gibi oraya.
E otur. Otur sana çay getirsin.
Tamam. Ben müşteri, bana çay getir.
Tamam.